Birebir kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. Mavi topu yenmiştik. Küçük mavi yaratığı. E, mavi sinir bozucu şeyi ve oradan insan tokatlamaya geçeceğimizi söylemiştim. Gerçekten insan tokatlamaya gidiyoruz. Daha doğrusu küçük şeyleri. E, ne denir ona? Hayaletleri tokatlamaya gidiyoruz. Aynen tamam. Aha, aa, çat, tamam evet. Korkutucular çünkü onlar hayalet. S ve J. İnsanların şeylerine giriyoruz bu arada. Mezarlığına giriyoruz ve onları tokatlıyoruz sonra. Ee, ya benim kabul edebileceğim bir şey. Şahsım adına.
The ghouls are out tonight. It's on!
Evet. Sadece tokatlayarak durdurulabilen hayaletler var. Çok çok kötüyüm burada.
The ghouls are out tonight.
Burada ne kadar zaman harcayacağız bilmiyorum.
And begin!
İşin kötü tarafı hani vücudumuzda vurduğumuz için bir noktada. Hani sıçarsam benim de canım gider. Bu yakında ha. İşte böyle yani alttan gelenler çok büyük sıkıntı. Yukarıdan gelenleri zıplayıp vurabiliyorum ama. Keşke mozole yerde olsaydı. Hani bir casual'ın şeyleri, bahaneleri. Oo, fena değilim ha. Kaç tane hayalet var acaba bu bölümde? Çok güzel. Çok güzel. Gerçek bir kahraman tehlikeyi gelmeden önce yok eder. Kaptan Tabak. Aa, fuck you man.
Evet, iyi oynay çok güzel. İyi oynayınca insan tokatlamak eğlenceli oluyor. yirmi tane galiba. Aşağı yukarı. yirmi iki, yirmi beş. Şu an Marilyn Monroe'nun ruhuyla konuşuyoruz. Gözüm seyirdi. <laughs> Evet, kaç? üç üç deneme değil mi? üçte keramet var ama ikide de var. ikide de geçiyoruz bazen. Şuradan bir çıkalım da. Mezarda konuşulacak konu değil bunlar. Evet. Bu kısmı da tamamlamış. Süper mi açtım? Aa, bir dakika şunu bir, şunu bir takayım bari. Hı hı hı, aynen. Ne süperi bu? Aa, enerji beam. Tamam işte yarım saattir bunu atmaya çalışıyordum. Meğersem daha açmamışım. Bütün o mavi top ve onun şeylerini bu yüzden kaybettik. Ee, efendim <clears throat> sesim niye böyle oluyor? Efendim e, bu bölümü de bu, burada bıraktık. Hani bunlar yarım bölüm gibi sayılır galiba. Tam şey olmadıkları için. E, Boss fight olmadıkları için. Hani başka bir boss fight ekler mi bilmiyorum. Ama ben yine de hani şey yapmış olayım. Burada çıkış yapmış olayım. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere.